Merhaba arkadaşlar, Hanımın Elemeği YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle bu güzel kum boncuklu tığ oyamızın yapılışını yapacağız. Yine çok kolay ve gösterişli güzel bir model arkadaşlar. Şimdi modelimizin yapım aşamasına geçelim. Önce ipimize 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane başlangıç zinciri çekelim. Bir tane boncuk alıyoruz. Küçük bir örümcek yapıyoruz. Kapatıyoruz. Bir tane zincir tepesine tekrar orta boy bir örümcek yapıyoruz. Kapatıyoruz. 6 tane boncuk alıyoruz. Boncuğumuzu düğümlüyoruz. Örümceğin bir dalından bu şekilde sabitliyoruz. Bir tane boncuk alıyoruz. Düğümlüyoruz. Hemen birinci boncuk dibinden sık iğnesiyle sabitliyoruz. Bir tane boncuk alıyoruz, düğümlüyoruz. Hemen iki boncuk arasından sık iğnesiyle sabitliyoruz. Tekrar bir tane boncuk alıyoruz, kapatıyoruz ve bir sonraki iki boncuk arasından sık iğnesiyle sabitliyoruz. Bir tane boncuk alıyoruz, kapatıyoruz ve bir sonraki iki boncuk arasından sık iğnesiyle sabitliyoruz. Tekrar bir tane boncuk alıyoruz, kapatıyoruz ve bir sonraki iki boncuk arasından sık iğnesiyle sabitliyoruz. Tekrar bir tane boncuk alıyoruz, düğümlüyoruz ve aynı yuvadan sık iğnesiyle sabitliyoruz. 2, 4, 6, 8 tane boncuk diziyoruz arkadaşlar. Küçük bir örümcek yapıyoruz, kapatıyoruz ve buradaki oluşan yuvadan sabitliyoruz. Kapatıyoruz. Bir zincir, tekrar orta boy bir örümcek yapıyoruz. Kapatıyoruz ve buradaki örümcek tepesinden sabitliyoruz. Buradaki örümceğimizin iki dalından 1 2 sık iğnesi yapıyoruz. 3 4 5 6 7 ve 8 tane sık iğnesi yapıyoruz. 2 tane zincir çekiyoruz. 2 tane boncuk alıyoruz, kapatıyoruz, modelimizi çeviriyoruz ve hemen dibindeki sık iğnesi tepesinden ikili trabzan. Tekrar her sık iğnesi tepesinden ikili trabzan örüyoruz arkadaşlar. Tekrar bir sonraki sık iğnesi tepesinden tekrar ikili trabzan. İpimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz. İki defa da topluyoruz. İkili trabzan. 2, 4, 6, 8 tane ikili trabzan örüyoruz. Tekrar bir tane boncuk alıyoruz. Yine küçük bir örümcek yapıyoruz. Bir tane zincir, tekrar orta boy bir örümcek yapıyoruz. Kapatıyoruz ve buradaki kenar kısımda küçük bir örümcek yapmıştık. Örümceğimizin bir dalından çekiyoruz ve bu şekilde sabitliyoruz. Tekrar 6 tane boncuk alıyoruz. Kapatıyoruz. Buradaki örümceğimizin içinden sık iğnesiyle sabitliyoruz.
Tekrar burada 6 tane boncuk düğümlüyoruz. Etrafında 8 tane boncuk örüyoruz arkadaşlar. Bir tane boncuk alıyoruz, kapatıyoruz. Modelimizi çeviriyoruz ve buradaki hemen boncuk dibinden sık iğnesiyle sabitliyoruz. Şimdi boncukların arasından bir tane boncuk düğümlüyoruz ve hemen bir sonraki iki boncuk arasından sık iğnesiyle sabitliyoruz. Kenar kısımda 8 tane boncuğumuz oluyor arkadaşlar. Tekrar bir sonraki iki boncuk arasından boncuğumuzu düğümlüyoruz. Bir tane boncuk alıyoruz, kapatıyoruz ve bir sonraki iki boncuk arasından düğümlüyoruz. Etrafında 8 tane boncuk örüyoruz arkadaşlar. Tekrar bir tane boncuk alıyoruz, kapatıyoruz ve hemen dibinden örüyoruz. 2, 4, 6 ve 8 tane boncuğumuzu diziyoruz. Küçük bir örümcek yapıyoruz ve buradaki yuvadan sık iğnesiyle sabitliyoruz. Yani buradaki örümceğimizi örüyoruz arkadaşlar. Bir tane zincir çekiyoruz. Orta boy bir örümcek yapıyoruz. Ve buradaki örümcek tepesinden sabitliyoruz. Buradaki örümceğimizin iki dalından sık iğnesi yapıyoruz. 8 tane sık iğnesi örüyoruz arkadaşlar. 4, 5, 6, 7 ve 8 tane sık iğnesi örüyoruz. 2 tane zincir çekiyoruz. 2 tane boncuk alıyoruz. Boncuğumuzu düğümlüyoruz. Modelimizi çeviriyoruz. Ve her sık iğnesi tepesinden ikili trabzan. İpimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz. İki defa da topluyoruz. 8 tane ikili trabzan örüyoruz arkadaşlar.
Çok basit ve kolay, güzel bir model arkadaşlar. Tülbentten ayrı örülen güzel bir kum boncuk oyası. 2, 4, 6 ve 8 tane ikili trabzan örüyoruz arkadaşlar. Bir tane boncuk alıyoruz. Küçük bir örümcek yapıyoruz. Bir tane zincir çekiyoruz. Tekrar tepesine orta boy bir örümcek yapıyoruz. Ve buradaki örümceğimizin bir dalından çekiyoruz ve bu şekilde sabitliyoruz. Tekrar 6 tane boncuk alıyoruz. Kapatıyoruz. Hemen örümceğin içinden bir tane sık iğnesi, tekrar bir tane boncuk alıyoruz. Kapatıyoruz. Modelimizi çeviriyoruz ve hemen boncuğun dibinden sabitliyoruz. Kenar kısımda 8 tane boncuk diziyoruz arkadaşlar. Bir tane dibinden, bir tane buradaki dipten ve diğerleri boncukların arasından sabitliyoruz. Bir tane boncuk alıyoruz, kapatıyoruz ve bir sonraki iki boncuk arasından sabitliyoruz arkadaşlar. Tekrar bir tane boncuk alıyoruz. Tekrar bir tane boncuk alıyoruz. Bir sonraki iki boncuk arasından sabitliyoruz. Tekrar bir tane boncuk alıyoruz ve hemen buradaki yuvadan sabitliyoruz. Kenar kısımda toplamda 8 tane boncuk diziyoruz arkadaşlar. Küçük bir örümcek yapıyoruz. Aynı yuvadan sık iğnesiyle sabitliyoruz. Bir zincir ve orta boy bir örümcek yapıyoruz. Buradaki örümcek tepesinden sabitliyoruz. Buradaki iki örümceğimizin iki dalından yine 8 tane sık iğnesi yapıyoruz. 3 4 5 6 7 ve 8 tane. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde ilerliyor. 1 2 3 4 5 6 7 8 tane zincir çekiyoruz ve buradaki iki tane boncuk tepelerinden bu şekilde zincirle tamamlıyoruz modelimizi. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde. İyi günler arkadaşlar. Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayalım.